Selamünaleyküm arkadaşlar. Makine 2023 Eco serisi. Dış yüzeyde fazla bir değişiklik yok. Sadece tavanı değiştirmiş. Farları bir de aynalar. Ön panjuru yanlarını falan değiştirmişler. Depo bu şekilde. Şase filtresini buraya koymuşlar. Deponun yanında. Hidrolik tankını küçültmüşler. Arka beko aynı, değişen bir şey yok. İç aksamların rengini falan değiştirmişler. Önde gösterge var. Direksiyonu değiştirmiş biraz. Kilometre göstergesi ve ikaz lambaları falan yanıyor orada. Kalorifer, klima burada. Yandan düğmeler var. Hız sabitleyici. Hız sabitleyiciyi buraya koymuşlar. Burada da bir düğme var. Bu vites düşürücüymüş arkadaşlar. Atıyor mesela 3'te gidiyorsan vitesi düşüremiyorsun. Buradan düşürüyorsun. 3'te ise 2'ye atıyorsun. Tekrar bastığın zaman tekrardan 3'e atıyor. Çalıştıralım. Göstergeler böyle. 6 ileri. Göstergeler bu şekilde. Arkaya döndüğünüz zaman arkadaşlar gaz ayarını kaç devre ayarlarsan Atıyorum mesela 1600 devirdesin. Gazı kendi kesiyor. Arka bekoyu hareket ettirdiği zaman kendisi gaz veriyor. Kaç devirde çalışıyorsan o şekilde devrini kendine ayarlıyor. Atıyorum mesela bomu topladın. Döndüğün zaman, koltukta döndüğün zaman tekrardan gazı kesiyor kendisi. Arkaya döndüğün zaman tekrar gaz veriyor. Belli bir saat sonra arkadaşlar şu ikazı veriyormuş. Rejenerasyon gerekli diyor. Bu ikazı verdiği zaman makineyi durduruyormuşsun. Buradaki düğmelerden buradan ayarlama yapıyorsun arkadaşlar. 3 hakkın varmış. Üçüncüde de iptal edersen onu makine kendi kendine kilitliyormuş. O tekrar aktifleştirmek için yurt dışından şifre geliyormuş. Sif kendisi ayarlayıp biraz masraflı oluyormuş. Partikül temizleme mi öyle bir şey diyorlar. Onu ben hiç sevmedim. Buradan arkadaşlar istediğiniz şeyi yapabiliyorsunuz. Mesela makine ayarları diyor. Giriyorsun arkadaşlar. Buradan istediğini yapabiliyorsun. SRS'yi ayarlayabiliyorsun. Makinenin bütün şeyleri aktif şu anda. Otomatik rolanti diyor mesela arkadaşlar. Rolanti 3 saniye sonra kesiyor zaten. İş lambalar. Bilgiye geliyor arkadaşlar. Burada zaten yakıtı falan gösteriyor. Ne kadarlık çalışacağın saati gösteriyor yakıtta. Çalışma saatini falan gösteriyor. Burada da aracın toplam çalışma saati 24 saat olmuş makine. 75 saat sonra 100 saatlik bakımına girecek. Servis ayarı, arıza teşhis, aktif arıza yok diyor. Arızaya girdiği zaman o göstergede işaret veriyor zaten. Onu mecburen yapman lazım. Yapmazsanız makine kilitleniyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ekran ayarları, parlaklık, saat, dil diyor gösterge. Türkçe olarak geliyor arkadaşlar. Dili. Medya, müzik. Teybi buradan da kontrol edebiliyorsun arkadaşlar. Diğer de yardım bilgileri.
Teyp bu şekilde. Bluetooth'lu. Burada da mikrofon var. Telefonla konuştuğu zaman sesini buradan alınıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Allah herkese nasip etsin dilerim.